Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok lezzetli bir tarifim var. Adı çiçek poğaça. Çok lezzetli, çok kolay bir tarif. Hepinize şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka denemelisiniz. Gördüğünüz gibi kolayca dilimlere ayrılıyor. İçi bulgur bulgur, hamuru dokusu çok güzel. Hemen yapım aşamasına başlayalım arkadaşlar. Ben 150 gram kadar tereyağı kullandım. Önceden eritiyoruz ve onu bir köşeye alıyoruz. Hamurunu yoğurmaya geçiyoruz arkadaşlar. 3 su bardağı unu koydum öncelikle yoğurma kabına. Daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı ılık süt, 1 paket maya, toz maya da kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı yoğurdum var. 1 tatlı kaşığı şeker, toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Ben tam olarak 4,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. 12-13 beze çıkıyor normalde. 12 beze ideal oluyor. Hamurumuzu güzelce iyicene yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Şimdi hepsini eşit parçaya bölüyoruz. Dediğim gibi 12-13 adet çıkıyor. Benim tam 13 tane bezem çıktı. Hepsini güzelce yuvarlak hale getiriyoruz.
Bezelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi açacağız. Hepsini teker teker çay tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Hepsini açtık arkadaşlar. Şimdi tereyağına batırıp balık istifi gibi hepsini tepsimize dizeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini güzelce dizdik. Çok güzel görünüyor. Üzerini streç filmle kapatıyoruz. Daha sonra bir bez örtüp yarım saat dinlendireceğiz. Evet arkadaşlar, yarım saat dinlendikten sonra üzerini açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış poğaçalarımız. Şimdi üzerine kalan tereyağımızı sürüp süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar, üzerini çörek otuyla süsleyip 180 derece fırında pişiriyoruz.
Poğaçalarımız pişti. Şimdi tepsiden çıkarıp tabağa alabilirsiniz. İsterseniz böyle de servis edebilirsiniz. Ben çıkarıp tabağa aldım. Gördüğünüz gibi böyle de göstermek istedim size. Evet arkadaşlar, kendiliğinden dilimli, kolayca servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet şifa olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.